Herkese merhaba, kanalıma hoş geldiniz. Yeni bir günde, yeni bir haftada yine beraberiz. Bugünkü videomda size pazar günü neler yaptım onu göstereceğim. Onun dışında çok güzel tariflerim var. Bir ayranaşı çorbası yapacağım, Dukan içeceği yapacağım, tadına bakacağım, yorumlayacağım. Böyle hem diyet dolu hem böyle birazcık gezdiğimiz yerlerden hem birazcık da evimden karelerle güzel bir video hazırlamaya çalıştım. Umarım beğenerek izlersiniz. Pazar günü için hem çocukların gönlünü hoş tutmamız gerekiyordu hem de benim bazı almam gereken şeyler vardı. O yüzden alışveriş merkezine gittik. Orada gratis'e uğradım. Oradan birkaç parça bir şey aldım. Önce kızları, çocukları oyun parkına soktum. Ondan sonra çok güzel bir oyun parkı var ve ablalar ilgileniyor orada. Kapıdan dışarı hiçbir şekilde çıkamıyorlar. Telefon numaramız da var. Onlar orada oynarken ben de gönlümce alışveriş merkezinde gezdim. İlk defa böyle bir şey oldu. Boşlukta kaldım. 15 dakikada işim bitti. Böyle ne yapacağım diye etrafa bakındım. Hani gözüm çocukları aradı. Hani onlarla girdiğimiz mağazalara falan baktım. Garip bir histi. Çocukları oyun parkından aldık. Ben orada işlerimi halletmiştim. Ondan sonra da hemen geldik zaten burada kardeşimle beraber işte mangal yapacaktık. Bir avokadolu sabun aldım. Sabunları çok seviyorum. Sabun yoktu. Bir tane cilt maskesi aldım. Bir de saç maskesi aldım. Birazcık saçımla ilgilenmem lazım. Sonra böyle yazın çok kuruyor cildimiz. Bir tane çilekli krem ve göz makyajı temizleyicisi aldım. Güneş kremimiz yoktu. Çocuklara çok lazım. Güneş kremi aldım. Ve birkaç parça daha öyle eksik giderdim. Pamuk, tarak tarzı şeyler. Tarağımız da kırılmıştı. 2 senedir burada video hazırlıyorum neredeyse. Kendime gerçekten çok özen gösteremiyorum. Çocukların içinde, çocuklarla beraber evin içinde yaşarken çok fazla bakamıyorum. Şimdi kilo vermeye başladıkça şöyle bir motivasyon oldu. Yani kendime bakmanın aslında ruhuma ne kadar iyi geldiğini fark ettim. Hani hiç kimse için değil, kendim için kendime bakmanın bana olan faydasını gördüm. Ondan sonra böyle biraz ufak ufak bir şeyler yapayım istedim. O yüzden böyle kendime küçük jest yaptım.
Yarın ayran aşı detoksuna başlıyorum. 3 günlük. Bu sefer her anını videolayacağım ve önceki ve sonraki kilomu göstereceğim size. O şekilde ayrıca bir diyet videosu hazırlayacağım. İçine nohut ve buğday koyacağım. Bundan almıştım. Nohut evde vardı. Bunları ben ıslayacağım bugünden. Ondan sonra deneyeceğim. Yarın yapacağım. Ondan sonra 3 gün boyunca pazartesi, salı, çarşamba sadece bu çorbayla besleneceğim. Zaten yoğurdu çok seviyorum. Nohutu da çok seviyorum. Buğdayı da çok seviyorum. Ben ayran aşı çorbasını yazın çok seviyorum. Buzlu buzlu da içerim.
Pazardan da süt almıştım. Şimdi bir de süt mayalayayım. Çok sıcak olmuş. Birazcık ılımasını bekleyeceğim. Bakar mısınız yağına? Böyle yağlı buranın sütleri. Şimdi ben bunun ayırmayacağım. Bu şekilde mayalayacağım. Yoğurdun da böylece kaymağı olacak. Sonra ondan da tereyağı yapacağım. Ay, bakayım. Tamam. Şu an tam kıvamında. Hemen yoğurtumu mayalayayım. Bu annemin yoğurduydu. Kendi mayaladığı, sonu kalmıştı. Ben de buradan alacağım bir kaşık yoğurt. Yoğurt mayalama ile ilgili eminim benden çok tecrübeli olanlar vardır. Ben biraz internetten araştırdım. Birkaç özellik var. Kesinlikle tahta kaşıkla yapılması gerekiyormuş. Çok fazla yoğurt koyulmaması gerekiyormuş. Bir kaşık yoğurt bile yeterliymiş. Onun dışında fırının içinde çoğu kişi mayalamış. Ben de bu sefer fırının içinde mayalayacağım. Bir gün orada bekleteceğim. Yarın bakacağız nasıl olduğuna. Çok uzun zaman oldu ben yoğurt mayalamayalı. Ben de çok merak ediyorum.
Ben burada yaşadığımı bazen unutuyorum galiba. Hani hala marketten yoğurt alıyorum, pazardan süt alıp kendim yapmak yerine. Siz de bana yorumlarda aslında çok söylemiştiniz. İnanın farkında değildim yani yaşadığım yerin. Öyle düşünüyorum çünkü. Ondan sonra o yüzden bu hafta açılışı yapıyorum ve bundan sonra yoğurtlarımı kendim yapacağım. Ben daha öncelerde hep kavanozda yapıyordum. Şimdi kavanozum kalmamış. Hepsi annemdeydi. Yukarıda çıkacak zamanım yoktu. Ben bir dahakine kavanozda yapacağım. Çok güzel tutuyordu. Tek büyük bir kapta yapmıyorum çünkü kaşık alınca içinden sulanıyor sonrasında. Ama kavanozda olunca hem dolapta kavanozda bekledikçe kıvamı güzelleşiyor. Hem her açtığınızda yeni yoğurt açmış gibi oluyorsunuz.
Biz çıkıyoruz neredeyse. Bir şey gözükmüyor ama sesi geliyor. <laughs> Bir gelin alması. Çok duygulanıyorum gelin almalarında.
Tencereyi de hiç bekletmeden yıkamak gerekiyor. Kuruyunca daha zor oluyor çıkması süt kurusunun. O yüzden hemen aradan çıkardım temizleyerek vaktim varken.
Şimdi bahçede mangal ateşi yakmış babam. Orada bir şeyler hazırlayacaklar. Yemeği bahçede yiyeceğiz. Kardeşim de var, eşi de var, hep beraber. Çıkmadan önce evin son halini göstereceğim size. Ben bugün bayağı çalıştım. Çok videosunu çekmedim son halini göstermek için. Çünkü süreç biraz dağınık ilerledi. Çocuklar da ayağımın altındaydı. Ama şu anki görüntü eminim size çok rahatlatacak. Beni de çok mutlu etti. Hemen paylaşmam lazım.
Kızların odasının son halini göstermiştim. Burada bugün akşama kadar oyun oynadılar. Eşimin takımlarını buraya aldım. Sonra burayı bir güzel boşalttım. Böyle kutulara koydum. Şurası boş bile kaldı. Şurada İpek'in kabarık elbisesi var. <laughs> Ona yer bulamadık. Ve şurayı göstereyim. Buraya da nevresimleri, çarşafları koydum. Pikeleri koydum. Bunları kutulara koydum. Kalanlarını bu şekilde bir düzen oluşturdum. Benim için çok büyük bir ilerleme oldu. Yani bugün bayağı verimli geçti. Çok iş yapmam zannediyordum. Oradaki beyaz dolapı da ben gördüğünüz gibi buraya aldım. Kapıya hiçbir zarar yok. Buraya çok güzel oldu. Bunun içini de düzenleyeceğim. Bütün makyaj malzemelerini, işte saçla ilgili olan her şeyi burada bir güzel düzen yapacağım. Şuraya da bir tane makyaj aynası koyup burayı kendime bir makyaj ve hazırlık köşesi olarak tasarlayacağım. Bunlar da ilerleyen aşamalarda olacak.
Bir yandan da bugün çamaşırları yıkadım. Ütüleri kaldı. Bu akşam bu ütüleri bitirerek haftaya pazartesiye başlamak istiyorum. Hani böyle kafamda detaylı iş olsun istemiyorum pazartesi gününe başladığımda bu sefer. İyiyim. Şu an yorgun değilim. Diyetim çok iyi gidiyor. Bugün sadece öğlen biraz yulaf lapası yedim. Sabah biraz kahvaltı yaptım. Ne yediğimi unuttum. Sabah yediğimi unuttum. <laughs> Ondan sonra akşam aslında bir şey yemeyeceğim ama bir iki parça belki hani bahçede pişenlerden yerim. Başka da bir şey yemeyeceğim. Yarın sabah tartılacağım. Siz bu videoyu izlediğinizde kaç kilo olduğumu göreceksiniz muhtemelen. Çünkü paylaşarak kapatacağım videoyu. Bakalım yarın sabah kaç kilo olacağım.
Ben size bunun balkondan düştüğünü anlatmış mıydım bilmiyorum ama bu arkadaş balkondan düşmüş. Onun hikayesini anlatırım.
Zavallı Pamuk. Onu bütün mıncıklamalarıma maruz kaldı ama çok özlüyorum. Artık alacağım aşağıya. Sanırım birazcık tüy dökmeye başladı. Hani anneme iş çıkarsın istemiyorum. Bir tıraş da ettirebilirim. O yüzden kumunu, mamasını alacağım önce. Ondan sonra pamuğu <laughs> alacağım. Evet, sabahın mis kokusunu da içime çektikten sonra, ki ben kalkalı aslında çok olmuştu ama camı açmak yeni aklıma geldi. Şimdi hemen Dukan içeceğini yapıyorum. 2 tane yeşil çayı demliyorum. Sonra onu soğumaya bırakıyorum. O arada balkonda birazcık böyle el bakım işlerimi yapacağım. Tırnaklarımda çıkan fazla etleri ben bu bıçakla kesiyorum. Yalnız dikkatli olmak gerekiyor. İlk kullandığımda filan böyle bayağı etlerimi keseceğim diye bayağı parmaklarımı kanatmıştım. Ve bu arada tabii bir misafirim var. Her zaman arada bir tane çıkıyor o arkadaş. Sonra ellerimi yıkadım, kremimi sürdüm. O arada içeceğim soğumuştu ve bütün malzemeleri sürahide bir araya getirerek buzdolabına koyacağım. Ama buzdolabına koymadan önce şimdi birazdan bir tadım yapacağım. Çok merak ediyorum.
Bu içeceği ilk defa hazırladım. Tadını hiç bilmiyorum. Çok merak ettiğim için şimdi bir tadına bakacağım tam soğumadan. Bakalım, yorumlayacağım şimdi. Tadı nasıl? Güzel değil. <laughs> Yani iştah kapatabilir, yağ da yakabilir. Ama tadını şu an için çok beğenmedim ama içeceğim. Yani maden suyu gibi bir tadı var. Ama değil, öyle de değil çünkü ben maden suyunu seviyorum. Biraz soğusun. Ondan sonra gün içinde içerken de bir yorum yaparım. Yani içilmeyecek gibi değil ama içilecek gibi de değil. Ama içeriz yani. Bir şekilde bunu içeceğim. Bu 3 gün içinde hem bunu içeceğim hem ayran aşı çorbasını içeceğim. Bakalım üçünün etkisi nasıl olacak. Kendi yaptığım yoğurtları bir günde buzdolabında bekleteceğim için bugün bu annemden kalan yoğurtla yapacağım bu ayran aşı çorbasını. Yarın sabah ya da işte bitince bir daha hazırlarım. Ama yoğurtların bir günde dolapta beklemesi kıvam açısından çok daha iyi oluyor. Daha öncelerde yaptığımda öyle yapıyordum. Onları birazdan buzdolabına alacağım. Mayalanmıştır muhtemelen. Şimdi çorbamı yapıyorum.
Ayran aşı çorbası içinde haşlanmış nohut, buğday, normalde yeşil mercimek de koyuluyor ama ben onu koymak istemedim. Yoğurt, nane, tuz ve zeytinyağı, bunları karıştırıyorsunuz. Ondan sonra gün içinde acıktıkça yiyorsunuz. 3 öğün yiyeceğim ben. Hani sürekli de yemeyeceğim tabii. Hani sabah bir kase, öğlen bir kase, yine akşam 5'te ya da 5'ten önce de bir kase yerim. O şekilde 3 günü geçireceğim.
Tadı harika. Bu çorba tam benlik bir çorba. Yaz ayları için de bence çok uygun bir çorba. 3 gün boyunca ben bu çorbayla besleneceğim. Şimdi tartılıyorum. Bakalım kaç kiloyum. Sanırım pili bitmek üzere ama ben 78 kilo gibi bir şey gördüm. 78'e düşmüş olabilirim. Bugün pil alıp acil yeniden tartılmam lazım bir ara ama kendimi 78 kilo sayıyorum şu anda. 2 kilo daha vermişim. Bir videonun daha yine çok çabuk sonuna geldik. Videomu beğendiyseniz beğene basmayı unutmazsanız çok mutlu olurum. Kanalıma abone değilseniz abone olursanız yine çok mutlu olurum. Kendinize çok iyi bakın. Harika bir gün, harika bir hafta dilerim. Dilerim gönlünüzden geçen her şeyin gerçekleştiği bir gün olur. Yarın sabah yeni bir videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın.